Hazırlanın süper kahramanlar, şu esrarengizlere bir ders verelim.
Aynen öyle, çok olmaya başladılar. Hadi evimizi güvenli hale getirek.
<laughs> Siz kim oluyorsunuz da bizi yeneceksiniz? Ay siz kimsiniz oğlum?
Kimsiniz la kimsiniz? En güvenli ev bizim olacak.
Onu birazdan göreceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere esrarengiz karakterler ve süper kahramanlar birbirlerinin güvenli evini kapıştırıyor. Güvenli evlerin özel sandığına ilk ulaşan kazanacak, görüyorsunuz arkadaşlar. Güvenli evin özel sandığı ikinci katta yer alıyor. Bakalım hangi takım kazanacak, sizler de videoyu başından sonuna kadar izleyin lütfen. Hadi seni Squid Game kızı, artık güvenli eve başlayalım. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Anne ne oluyor la burada, bu ses de ne? Ana sen gizemli süper kahramanlar, ne işiniz var sizin? Ne işimiz olacak? Bu esrarengizlere ders vermeye geldik.
Aynen öyle.
Siz görürsünüz bakalım kim kime ders veriyor.
Hani kavgaya gerek yok. E, konuşarak anlaşabiliriz.
Tarafını seç zombi baba, uzatma.
Küçük zombi hayırdır sen, yürek mi yedin? Niye onların tarafındasın? Ay, şey ben mi? Bilmiyorum ki niye o diyeyim ne ben harbiden de. Oğlum sen satıcı mısın? Gel bizim tarafa.
Asla gidemezsin küçük zombi.
Zaten gitmeye de niyetim yok. Ben sizin tarafınızı tutacağım. Vay satıcı küçük zombi. Sensin satıcıydı, evini güvenliğe gitti. Ana tamam. Ee, Squid Game kızı. Ee, ben de başlıyorum o halde.
Başla zombi baba, sandıkta gereken tüm malzemeler bulunuyor.
Pekala. Ana siz de isterseniz evin içine girin. Ben de şu malzemeleri alayım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Biz evin çatısına çıktık zombi baba, rahatça güvenli evi tamamla.
Aynen öyle. Biraz hızlı ol. Pekala esrarengiz karakterler, ben de zaten malzemelerimi aldım. Ana sen başladın mı la? Başladım tabii oğlum, ben senin gibi acemi miyim ha? Acemi miyim ben? Yok yok sen ustasın ona haşa. Şimdi arkadaşlar ben bu eve lazer sistemi yapacağım. İzleyin ve görün. Ana lazer sistemim şuradan başlasın. Şu şekilde ilerlesin.
İyi düşündün zombi baba, lazer sistemi evimizi oldukça güvenli tutacak.
Küçük zombi sen de lazerli bir şeyler yap. Ben ondan daha iyisi yapacağım örümcek adam, sen merak etme. <laughs> En iyisi lazer sistemidir. Ana bu aklını peynir ekmekle yemiş. Bir saniye arkadaşlar. bir, iki, üç, dört.
Ana şu kadar yeter. Lazerlerimizin alt tabakası bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi ise artık aktifleştirme zamanı. Ana şöyle birazcık yukarıya çıkmak zorundayım. Bu kadar yeter mi la? Bence yeter. Şöyle bu alanımızı çerçeveleyeceğim şu şekilde. Bakalım nasıl duracak. Ana izleyin arkadaşlar. Aha da gördüğünüz üzere bence mükemmel oldu.
Katman kayası yap zombi baba, cam olmasın.
Tamam Ugi Bugi, senin dediğin gibi olsun. Ana katman kayası daha da bir kaliteli durdu arkadaşlar. Şimdi bakalım lazerimiz nasıl duracak. Ana bence çok güzel durdu.
Küçük zombi acele et, baksana zombi baba lazerlere başladı bile.
Görmüyor musun benim ne yaptığımı? Ben daha güvenli yapıyorum ondan. <laughs> Onu birazdan göreceğiz. Heh, gördüğünüz üzere arkadaşlar lazerlerimizin yarısı bitti. Güzel olmaya başladı mı siren kafa?
Devam et böyle zombi baba. Onları bu sayede durdurabiliriz.
Evet durduracağız zaten. Ana zaten az bir şey kaldı. Sen ne yaptın la? Oğlum sen kendini akıllı mı sanıyorsun? Akıllı mı sanıyorsun? Tabii akıllı sanıyorum la. O ne o ne la? Köy müsün la bu la? Asla giymeyeceksin bu evi. Giremeyeceğim mi? Ana görüşürüz biraz sonra. Dur şu lazerleri bir bitireyim de hele. Tamamdır ve son lazerimi koyuyorum arkadaşlar. Aha da son lazeri koydum. Ana mükemmel oldu la. Vay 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 vay, akıllı bıdık seni, o lazerli bizi durduracağını mı zannettin la? Tabi zannettim la, asla bu lazeri geçemeyeceksiniz. Abo ne la?
Aferin sana küçük zombi. Bizim evimiz onunkinden daha güvenli oldu. Aynen öyle.
Ben size demiştim oğlum, demiştim. <laughs>
Hadi zombi baba bir şeyler yapsana, ne boş boş duruyorsun?
Ana doğru dedin de Squid Game kızı. Dur şuralara kamera sistemleri döşeyeceğim. Bu kameralar artık küçük zombi yaklaşırsa bizi haberdar eder. Hatta dur la bir saniye. Ben daha dikenlerimi koymamışım. Şimdi iyice süper kahramanlar ne yapacağım? Aa duvarı.
Oha be, ne yaptın küçük zombi? Aferin sana, iyi düşündün.
Bu da son dikenim oldu. Ana oha ne yapmışsın da sen buraya? Ay desene oğlum, özel sandığıma ulaşmaya çalışsana, desene la. Dur hele daha benimkisi tam olarak bitmedi. Ana şimdi arkadaşlar fan sistemlerimi çalıştıracağım, görüyorsunuz. Bu sistem sayesinde küçük zombi asla giremeyecek içeri. Kızıl taşımı da aldım şuradan. Fan sistemlerimi aktif ettim. Bakın arkadaşlar bu fan sistemleri benim gelmeme engel oluyor. Çalışıyor güzel. Hani başka ne yapabilirim?
Buldum. Şu etrafı lav yapabilirim. Bu da herhalde güzel durur arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet mükemmel durdu.
Hadi zombi baba artık biraz da içeriği güvenli yap.
Peki anne içeriye ne yapsam ne yapsam? E, buldum. Ayı tuzakları yapabilirim arkadaşlar. Görüyorsunuz bu ayı tuzakları sayesinde küçük zombi Allah asla özel sandığa ulaşamayacak. Tamam. İlk kat bence bayağı bir ayı tuzağıyla şu anda doldu. Şu merdiveni başına da koyalım. Tamamdır, güzel. Buraya ne yapsam ne yapsam? Buldum. Diken ve ağ yapacağım buraya. Şöyle dikenleri koydum. Aralara da ağ yaparsam nasıl durur? Ana bence mükemmel dururlar. Asla geçemeyecek buradan. Özel sandığımızda şöyle bir güvence altına alalım. Tamam, hazırım. La benim güvenli evim bitti. Seninki bitmedi mi la?
Bitmek üzereyecek, bekle beni.
İyi be, tamam bekliyorum. Arkadaşlar sizler de yorum kısmına yazın. Sizce en güvenli ev hangisi oldu? Esrarengiz güvenli ev diyenler yoruma bir yazsın.
Süper kahramanların güvenli evi diyenler de iki yazsın arkadaşlar. Biz kazanacağız.
Hayır, siz kazanamayacaksınız. Esrarengizler kazanacak. Yoruma belirtin.
Hadi zombi baba silahlarını kuşan.
Tamamdır Ugi Wugi. Ana zaten güvenlik olarak hiçbir eksiğim yok arkadaşlar. Şimdi şu eşyalarımı koyayım şuraya dursun. Artık silahlarımı kuşanmam gerek. Ana silahlarım burada. Mermilerim, bombam. Aha da zırhım. Şu anda tam takır hazırım arkadaşlar.
Hadi küçük zombi artık saldır onların evine.
Roket saldırısı. Ana o sesler ne? Allah! Aa! Lan ne oluyor da ne yaptın sen?
Yeneceğim seni baba, özel sandığım benim olacak.
Ana yanıyorum arkadaşlar, imdat. Ah! Lan kendi tuzağıma kendim yakalandım. Gel lan buraya, ne desin?
Beni asla yenemeyeceksin baba. <laughs>
Sen görürsün şimdi al sana bomba.
Allah ne yapıyorsun da yapma dur.
<laughs> Beğendin mi la bombamı? Bunu sen istedin oğlum. Aha da roketimi aldım arkadaşlar şimdi. Buranın kapısını açtım. Gel lan buraya.
Lan yapma. Bunu yapamazsın.
Yaptım bile. O özel sandık benim olacak.
Asla izin vermem bunu Allah sana.
Bunu yapmana izin vermem oğlum sana Allah. Tamam, en azından girişi kırdım. Şimdi şu girişe de bir atmam lazım. Ne oluyor la?
İzin vermem dedim sana, anlasana.
Zombi baba dikkat et. Aa, aferin sana.
<laughs> Ne oldu la?
Gel lan buraya, gel lan. Ana ne desin la?
<laughs> Keriz görmedi.
Hadi küçük zombi özel sandığı al.
Ana benim özel sandığımı alacak. Gel lan buraya. Allah atamadım.
Hayır.
<laughs> Öyle de aman izin vermem Allah. Ne oluyor? Hayır. <laughs> Lan dur. Durmak yok, yola devam. Özel sandık benimdi. Beni durdurmayacaksın baba. Ana küçük zombi gidiyor valla. Lan oğlum sen görürsün Allah. Lan lavda yanıyorum. Özel sandığım benimdir artık. Bu olamaz. Roketle onu durdurmalıyım. Allah sana. Aldım ki çoktan. <laughs> Ben kazandım. Al sana roket. Eee! <laughs> Keriz kendisini patlattı.
Zombi baba sandığa bak. İçindeki eşyaları almış olamaz.
Ana bir bakayım da Allah. Bu lav yüzünden bir geçebilirsem ah. Geçtim. Ana inşallah almamıştır. Örümcek adam, ben onun özel sandığını aldım ki.
Aferin sana küçük zombi.
Ana sadece iki tane altın kalmış. Ben kazandım ben pes et.
Sen ne yaptın zombi baba, gel buraya.
Ana ben artık kaçar, hadi görüşürüz. Dur gitmesene dur.
Zombi babayı yakala küçük zombi.
Ana lan oğlum ben senin babanımla bana roket atmasana kazandın işte. Kaçmasana mama, kaçma. Ana tamam da tamam, bana bir şey yapmayacaksın değil mi? Yok bir şey yapmayacağım, aç şu altınları. Anne ben bu altınları ne yapayım da sen kazandın oğlum da senin hakkın bu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Esrarengiz'in güvenli eviyle süper kahramanın güvenli evini kapıştırdık. Ve kazanan küçük zombi oldu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.